Geldim. Dur, ne oldu, adım atma. Niye abi? Niye geldim? Geldim mi? Yap bakacağım. Geldi mi? Yap bakacağım. Tek ayak üstünde yürünmüyor ki. Tik tak adım atmak parayla. Parayla. Al al, al yahu. Saflar sağ olsun. Güzel taktik. Su geldi. Tamam. Adım atma. Tamam. Attım, al. Nasıl götüreyim suyu? Nakit para yok. Ben de abi. Oh be, bitti. Ah, ayağım uyuştu. Neyse, adım atmak para. Çay, sigara, kaçak, tütün. İstenme. Yok, alma. Ya da sigara ver. Oh be, ağzım tatlandı. Aman yürü dişim. Adım atmak para. Oh, paralar iyi çıktı enayiler sayesinde. Dur, adım atmak yok. Abi ben nasıl böyle kalayım? Tik tak adım attım, ver para. Tüh. Adım atmak yok. Yasak. Allah'ım ya Rabbim, bu kuralı niye okudun kardeşim? Nasıl gideyim ben böyle? Ah, adım attım, al abi, yapamıyorum. Adım atmak yok. Allah'ım ya Rabbim, nereden çıktı bu kural? Ah, gidemiyorum abi, al ya. Ulan herkes de gidemiyor oğlum tek ayakla. Gidebilecek var mı? Ah, olmuyor abi, yapamıyorum ya bir türlü. Ya abi niye adım attırmıyorsun millet? Adım attın. Perpa. Tüh. Niye adım atıyorsan? Unuttum ya. Adım atma. Tik tak tik tak tak. Parayı ver. Unuttum ya, görmedim ki tabelayı. Ah, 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 amma yoruldum. Adım attırmıyor. Basmadan yürüyorum. Olmuyor. Adım atmak parayla olur mu ya? Hemen öderim ya. Al kardeşim. Adım atmak parayla olur mu ya? Ah, ciğerim yoruldu. Tik tak tik tak. Al al. Al hepsini al. Ben adım atacağım. Tamam, atabilirsin. Oh, bu niye adım atıyor da bizden para alıyorsun? Verdi o kadar parayı. Al, ben de veriyorum. Oh, spor yapmış oluyoruz bu kadar koşmayla da. Lan koşa koşa ciğerim yoruldu be. <laughs> Tik tak tik tak tik tak. Dur ya bu. Ne tik tak evladım, saat mi çalışıyor ya? Al parayı al.
Bilmiyor sanki. Ulan uyanık da aleti nerede gelmiyor millete bak. Dedeye bak. Beni kandıracak. Tik tak tik tak. Adım atmak parayla. Dayı bir yürü git ya. Adım atmak parayla. Tabelayı gördün mü? Tamam al moruk ya. Lan bir daha moruk diyor, bir tane vurdum. A, tik tak tik tak. Al al. Tik tak tik tak. Al. Ulan millet de ne cins lan. Adım atıyor para alıyor. Adım atmıyor. Bir şey yapmıyor. Adım atınca para alıyor. Bir adım attı mı tik tak diyor. Bak al. Adım atmayın burada. Adım atmak para ya bunlar için. Anana avradını. Patron geliyor, şu tabelayı söke. Tüh çıkmadı ya. Bu ne lan? Adım atmak para. Adım atınca para mı? Adım atmayana para mı? Adım atandan para mı alıyorsun lan sen? Senin zihniyetin var ya. Ne para göz olmuşsun. Ver o paraları, millete dağıtacağım. Sen de işten kovuldun. Yürü git. Bu tabelayı da sök. Allah Allah. Adım atmak parayla mı olur?